Hocam, hormonların plazma konsantrasyonları, hücre ve dokular üzerindeki etkileri üzerine bir değinebilir misiniz?
Şimdi hormonların plazma konsantrasyonları uyaranın şiddetine göre, e, kadın ve erkek cinsiyetine göre değişir. Erkek cinsiyetinde daha çok erkeklik hormonları, testosteron dediğimiz hormonlar salgıladığı için vücudun yapımına çok önemli katkılarda bulunurlar ve e, erkek performansının daha yüksek olduğu görülür. Gerçi bayan erkek makası giderek günümüzde kapansa da e, fizyolojik durum şimdilik böyledir. Şimdi hormonlar demin anlatıldığı gibi enzimatik süreci hızlandıran, özellikle kas yapımını, patlayıcı gücü artıran önemli uyarıcı maddelerden biridir. Bunların plazma konsantrasyonları özellikle vücudun içinde yer alan steroidler sizin faaliyet performansınıza göre değişik düzeylerde yükselirler ve sizi hem yorgunluğa dirençli hale getirirler hem de yapacağınız faaliyetlerin daha etkili yapılmasını sağlarlar. Burada dışarıdan alınanların tehlikeli olduğunu belirtmiştik. Önerilmediğini belirtmiştik. Şimdi bunların plazma konsantrasyonlarını e, hangi düzeyde olursa olsun laboratuvar imkanlarıyla çok düşük miktarlarda saptayıp bunların e, performans etkileyici özelliklerini dışarıdan madde kullanıp kullanmadığında bu sürece göre sağlamamız lazım. Burada e, bir şey söylemek lazım. Bazı sporcuların, özellikle bayan sporcuların tedavi için kullanılan malzemeler vardır, ilaçlar vardır. Bunlar steroid gruba girebilirler. Bunların tıbbi raporlarını bir kurul dahilinde kaydedilmedi ve resmi kayıtlarının olması gerektiği ve S G K veya herhangi bir e, genel sağlık sigortası konsepti içinde değerlendirilmesi gerektiği ileride, ilerideki düzeylerde o hormon değerlendirmeleri sırasında işlerine yarayacaklarını da belirtmek gerekir.
Yine hocam yukarı düzenleme, aşağı düzenleme konularında.
Şimdi e, vücutta performans artırıcı bazı faaliyetlerin e, hormonları, hormonların <clears throat> neden olduğu enzimatik reaksiyonları ve pek çok şeyi ayarlayarak yukarı doğru e, bu süreci çektiği görülür. Bazı zamanlarda da e, olumsuz süreç e, salgılarında olumsuzlama ve bunlara göre artma ya da dalgalanma olur. Bunlara da aşağı doğru çekme denir. İyi bir sportif performansta e, pozitif verimin göstergesi olan parametrelerin hepsinin yukarıya doğru çıkması, yani yukarıya doğru gelişmesi gerekir. Bu da antrenman teknikleriyle ve verilecek e, antrenman şemasıyla çok ilgilidir. Patlayıcı kuvvet için, e, ani gelişen işler için, aerobik zamanlar için yüz iki yüz metre koşulları için bir antrenman sistemi geliştirilirken, orta ve uzun mesafe koşulları için daha aerobik, daha enerji dengeli kullanım gelişebilir ve bunlara bağlı hücrenin kendini ayarlaması ve vücudun kendini ayarlaması farklı metabolik e, parametreler aracılığıyla olur.
Yine hocam kolesistekinin, leptin, grelin işlevleri.
Şimdi vücutta e, bu e, performansı ayarlamak için dışarıdan enerji almak zorundayız ve dışarıdan alınan enerjiyi içsel enerjimizle dengeleyerek bir faaliyet, bedeni bir faaliyet göstermemiz lazım. Şimdi bu e, biraz sonra anlatacağımız bu bahsettiğiniz parametreler vücudun nasıl e, etki olduğu tam olarak bilinmemekle birlikte leptin e, vücutta yağda depo edilen, karaciğerde ve beyinde depo edilen bir madde. Enerji depo, metabolizmasını hızlandırır ve e, katabolizmayı artırarak vücudun sabit bir değerde kalmasını sağlar. Bu metabolik düzenlemeyle birlikte leptin e, iştah merkezleriyle yakınca ilgilidir. Diğer, diğer bahsettiğiniz malzeme ise mideden salgılanan ve mideden salgılandığı şekliyle e, beyindeki iştah merkezlerini etkileyen özellik göstererek iştahı artırır. İkisi bir sportif performans ve psikolojik verimlilik sırasında olumlu değişkenler sağlayarak vücudun de gerekli enerji alımını ayarlarlar. Ama bunlar arasındaki etki, bunların nasıl olduğu henüz tam olarak bilinmeyen şeylerdir. Sportif performanstaki yeri ise yüksek düzeyde performansta leptin düzeyinin değişikliğine dikkat ederek yeme, özellikle karbonhidrat yağ metabolizmasını ayarlayıcı diyetin iyi verilmesi gerekir.
Yine hocam hedef hücrelerin az duyarlı hale gelişi.
Şimdi e, iki türlü olur bu. Bir tanesi sür antrene dediğimiz durumdan sonra artık e, hücreler daha fazla kasılma enerjileri de bittiği için kasılma fonksiyonları geliştiremezler. Ve o kasılma fonksiyonları geliştiremediği için bunlar e, belli bir enerji düzeyinde kalırlar. Sadece yaşam fonksiyon, fonksiyonlarını sürdürecek düzeyde enerji durumunu, bizim aşağı doğru ayarlama dediğimiz enerji durumunu en alta giderek kendilerini korumaya alırlar. Kabaca korumaya aldıklarını söyleyebiliriz. Ee, burada tabii bu ince bir soru ve çok güzel sorulmuş bir soru. Bazı e, şeylerde e, sportif performans değerlerinde parabolik bir gelişim olur. Parabolik yarım çanak gibi bir gelişim olur. Ve maksimum performansı gösteren kişinin artık performansının daha çok artmadığı görülür ve bunlar e, sporcunun duraksaması, bir gelişememe anlamına gelebilir ki bu çok doğru değildir. İyi bir antrenman tekniğiyle belli ölçüde geliştirir. Burada kısaca birkaç şey söylemek istiyorum. Sportif performans her zaman verilen antrenman metodunun bilinen e, yöntemlerle en üst düzeyde çıkması ve çizgisel bir gelişim göstermesi değildir. Bu gelişimin parabolik olduğunu bilmek lazım. Kabaca şöyle anlatabiliriz. yüz metre sporuna başlamış birisi yüz metreyi otuz saniyede koşuyorsa iyi bir antrenmanla altı ay sonra bunun yirmi saniyeye düştüğü görülür. Bir altı ay sonra da on beş saniyeye düştüğü görülür. Bir altı ay sonra da on iki saniyeye düştüğü görülür kabaca. Ama bundan sonraki antrenman performansındaki ilerleme artık böyle makro değişiklikler düzeyde değil, daha az düzeyde olur ve hemen hemen hiç gelişmez. Ve zaman içinde bunun gelişmemesi durur ve artık sportif performans, e, bitmiş demektir. Bu bitme sürecini antrenörlerin iyi görmesi lazım. Bunun nasıl artırılacağını iyi görmesi lazım. Mesela atlamalarda, Atmalarda belli bir eşik değere ulaşmış, olumlu yüksek oranda eşik değere ulaşmış sporcunun, yirmi dört yaşında olan sporcunun kendisini ve değerini geliştirmesi gerekir. Geliştiremiyorsa artık o bedenin vereceği performansın maksimumuna ulaştığı, daha iyi değerlerin verilmediği gösterilir.
Hocam ikinci haberciler. Egzersiz sırasında karbonhidrat, yağ kullanımındaki etkileri.
Şimdi karbonhidrat ve yağ aslında enerji metabolizmasının iki ayağıdır. Karbonhidrat enerji gelişiminin ani kullanılmasıyla birlikte, aniden enerjiye dönüşmesiyle birlikte kullanılır, bir dizi enzimatik prosesi ilgilendirir. Yağ metabolizması ise vücudun daha uzun sürede daha dengeli enerjiyi kullanması ve bunu da sağlamasıyla mümkündür. Şimdi bunu ikiye ayıracağız biz. Aerobik çalışmaların olduğu yüz iki yüz metre atla, atma ve atlama dallarıyla uzun mesafenin alanlarını ikiye ayırmamız lazım. Kısa mesafe alanlarda anlık değişim, zamanın anlık değişimi olduğu anaerobik metabolik alanlarda sportif performansı daha çok karbonhidrat ağırlıklı görece bir diyetle besleyebilirken uzun mesafecilerde, orta ve uzun mesafecilerde yağ metabolizmasının önemli olduğu, yağ ve karbonhidrat alımının dengeli olarak alınması, tabii mineral pek çok faktör var ama dengeli olduğu bir durum vardır. İşte bu iki durumu ayarlamak için bu haberciler, ikinci haberciler önemli rol oynarlar.
Hocam yine son soruma geliyorum. Merkezi sinir sistemi regülasyonu, sıvı dengesi ve hormonal düzenlenişleri.
Şimdi e, efor merkezi sinir sistem faaliyetlerini gösteren önemli bir uyarandır. Efora başlayabilme, eforu en üst düzeyde tutabilme, e, ani efor değişikliklere karşı e, durabilme, direnebilme, psikolojik faktörleri olsa da sinir sisteminin en önemli uyaranlardır. Sinir sisteminin rahat çalışabilmesi için sinir yapısını sağlayan demin saydığınız leptin gibi, grelin gibi bazı e, maddelerin de varlığına ihtiyaç vardır. Aynı zamanda kardiyovasküler sistemin ve kardiyovasküler tonusun iyi e, korunması gerekir ve bunların sağlandıkça da sportif performansın arttığı görülür. Merkezi sinir sistemi aynı zamanda e, belli bir performansa gelmiş kişinin, mesela diyelim dört yüz metredesiniz, son elli metre koşusundasınız veya patlayıcı kuvvetiniz var, atıcı kuvveti artık en iyi şekilde kullanmak istiyorsunuz, atlama alanındasınız. Buralarda sizi en üst düzeyde tutacak e, metabolik gerilimin iradenizle birlikte çözüleceği bir durum yaratmak için son derece önemlidir. Burada tabii bu sorunuzla birlikte hem psik-, psikolojik hem de e, bedensel gelişmelerin en üst düzeyde tutulması, antre-, antrenörlerin, e, sporcularını çalıştırırken, e, primer faaliyet, kas faaliyeti kadar aynı zamanda psikolojik, psikolojik faaliyetlerinin ve strese psikolojik dayanıklılığın neler olması gerektiği konusunda da gerekli uyaranlar vermelerinde fayda vardır.
Hocam teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok yararlı bilgiler verdiniz. Teşekkür ediyoruz. Başka programlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.